Erzurum'un dondurucu soğuklarını taşıdık ekranlarınıza. Şimdi de bu soğuğa rağmen dışarıda iş yapmak zorunda olan pazarcı esnafının zorlu mesaisini izleyelim.
yedi, sekiz tane kazak giydim, üç tane çorap giymişim. Isınmak çok zor.
Kat kat giyiniyorlar, ateş yakıp ısınmaya çalışıyorlar. Erzurumlu pazarcılar kış aylarında zor şartlarda da olsa işlerinin başındalar.
Evet, parça yüz liraya, parça yüz liraya.
Erzurum'da hava sıcaklığı gündüz saatlerinde bile sıfırın altında on beş dereceyi görebiliyor. Bu durum en çok işini dışarıda yapmak zorunda olanları etkiliyor. Pazarcılık da bunlardan biri. Pazarcı esnafı dondurucu soğukla mücadele ederek ekmek parası kazanmaya çalışıyor.
Vallahi ısınmak çok zor. Bir de bir seneliğimiz var, bir de bir atletimiz var. sekiz tane giymişim. Altta da dört tane aşortman, bir tane tayt giymişim. üç tane çorap giymişim.
Yüzde seksen esnafımız yok. Yani gelsek de bugün malı tezgaha vuruyoruz, donuyor. Bu sefer müşteri daha şikayetçi oluyor.
Pazarcılar dondurucu soğuğa rağmen sabahın erken saatlerinde tezgahlarını hazırlama telaşına giriyor. Tezgahlar hazırlanıyor, ürünler satışa hazır hale getiriliyor. Ancak bununla da bitmiyor. Bir de soğuktan korunmaları gerekiyor. Onun için de çeşitli yöntemler deniyorlar.
Çadır açıyoruz, ateş yakıyoruz. Yani bu şekilde biraz da sıkı giyiniyoruz. Ben şu anda yaklaşık sekiz kat giymişim.
Evet, yanlış duymadınız. Erzurum soğuğuna karşı kat kat giyinmek gerekiyor.
Mesela bu bir yedek. İkinci, ikinci montumu giyiyorum. Mont giymişim. Bir de bir kazak var. Üç. Altta bir kazak daha var. Altta bir kazak daha var. Altta bir kazak daha var. Bir de altta at kazağımız var. Bir de bir seneliğimiz var. Bir de bir atletimiz var. Sekiz tane giymişim. Altta da dört tane aşortman, bir tane tayt giymişim.
Soğuk havaya rağmen işlerini yapıyor, müşterilerini güler yüzle karşılıyorlar.